Merhaba arkadaşlar, benim ismim Musa. Videoma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bazı arkadaşlar beni özlediğini söylemiş. Evet arkadaşlar, biraz uzun oldu. Video çekmiyoruz. Ama artık atacak bir video kalmadı yani, daha doğrusu sözlü mülakat geçti. Sözlü mülakatla ilgili zaten tecrübelerimi anlattım. Bu süreçle ilgili bütün tecrübelerimden bahsettim. Ama bakıyorum ki bir soru var arkadaşlar, akılda kalan. Benim de size yardımcı olmayı istediğim bir konu var. Hem okuyup hem memur olmak arkadaşlar. Çünkü ben bu konuda çok muzdarip oldum eskiden dolayı. Bayağı uğraştım bunun için. Ailemin maddi imkanlarından dolayı ben de kendi ayaklarımın üzerinde durmak istedim. Böyle olan çok arkadaş var. Hele ki bu ekonomik sıkıntılardan dolayı bayağı sıkıntı yaşayacak arkadaşlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden konunun çok önemli olduğunu düşündüm ve bu konuyla ilgili bazı tecrübelerimden bahsetmek istedim. Aslında tecrübelerim değil, o zamanlar bilmediğim şeyleri size aktarmak istiyorum. Çünkü o zamanlar üniversiteyi kazandığımda memur olmak istedim ve 4 defa infaz koruma memurluğuna başvurdum. Mesela o zamanlar mübaşirliği bilmiyordum, katipliği bilmiyordum vesaire. Ya da nereyi tercih edeceğimi bilmiyordum. Şunu duymuştum, eğitim hakkı diyorlardı. Okuduğun için istediğin yere tayin verebilirsin ya da farklı bir şekilde okulunu aldırabilirsin şeklinde söylemler oluyordu. Ben de onlara güvendim ve hiçbir araştırma yapmadım arkadaşlar. Bundan dolayı ben bunu başaramadım. Bana şöyle bir mucize olmuştu. Yani 3. sınıftayken ben infaz koruma memurluğunu kazandım. Hatta o zamanlar kazandıktan sonra mutlu olamadım. Çünkü nasıl yapacağımı bilmiyordum. Okulu nasıl aldıracaktım ya da görevi nasıl okuduğum yere çekecektim, bunu bilmiyordum. Baya baya düşündüm. Ondan sonra bir türlü şey yapamadım yani. Hatta bir sonuca varamadım. Ondan sonra bir mucize oldu. Şöyle oldu. Ben devamsızlık yapmıyordum bilerek. Memurluğu devam ettirmek için. Güvenlik soruşturma süreci tam 5 ay sürdü. Normalde 2-3 ay süren şey 5 ay sürdü. Ve ben devamsızlık yapmadığım için tam 3 Mayıs'ta falan göreve başladım işte ben. O zamanlar göreve çağrıldığımda benim devamsızlık hakkım vardı. Zaten okulun bitmesine de 2-3 hafta vardı. Hocalarla falan konuştum. Dedim ki hocam işte ben memur oldum. Beni bir hafta idare eder misiniz? Zaten devamsızlığım da var falan. Bu şekilde beni idare etmişlerdi ve ben 5 aylık bir memurluk süreci geçirdim. O 5 ay süre boyunca da bayağı uğraştım, yapamadım. Yani okulu aldıramadım, tayini aldıramadım, yatay geçiş olmuyor. Özel öğrenci statüsünü biliyorum ama yapamıyorum çünkü şartlarını bilmiyordum. Şartları da var. İşte bugün ben onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle hem okuyup hem memur olmanın biraz zorlukları var. Yani şartları sağlamanız gerekiyor. Çünkü eğer mesela 8-5 çalışıyorsanız yapamazsınız arkadaşlar. Hem okuyup hem memur olamazsınız. Çok zor bir şey yani. Çünkü amirler buna izin vermiyor. Yani kaç gün izin verecek ki adam sana? Yani adam sana 3 ay gözünü yumamaz ki, işe gelmemezlik yapamazsın yani. Hadi sınavlarda izin verirler. Rapor alırsınız ya da yıllık izninizden kullanırsınız ya da mazeret izni vardır. 4 gün ya 2 gün ile 4 gün arasında değişen mazeret izinleri oluyor. Onları alabilirsiniz. Bu şekilde sınavları geçebilirsiniz. Ama derslere peki nasıl gideceksiniz? Derslere gidemezsiniz yani. İkinci öğretim okumayı düşünüyorsanız mesela ikinci öğretimlerin çoğu üniversitede saat 2'de başlıyor dersler. Bunda da sıkıntı yaşarsınız. Çünkü mesai 5'te bitiyor arkadaşlar.
O 3 saati nasıl telafi edeceksiniz? Bu da farklı bir sorun oluşturuyor. Şimdi ben burada size nasıl yapabileceğiniz konusunda bazı bilgiler vereceğim. Aslında size ön şartlar sunacağım. Yani siz bu memurluklara başlarken bunları düşünüp gitmeniz gerekiyor. Bunları düşünmeden giderseniz, bu şartları oluşturmadan giderseniz başaramazsınız arkadaşlar. Başarmanız, yani çok sıkıntı yaşarsınız, çok bedel ödersiniz başarsanız bile. Öncelikle eğer memursanız arkadaşlar, üniversite okumayı düşünüyorsanız kendi çalıştığınız yerde, yani memur olduğunuz şehirde üniversite kazanmanız gerekiyor. Yani hangi bölümü istiyorsanız o bölümü o şehirde kazanmanız gerekiyor. Birinci şart bu arkadaşlar. İkinci şart, yani ikinci konu daha doğrusu, eğer öğrenciyseniz, memur olmak istiyorsanız öğrenci olduğunuz şehirde memur olmanız gerekiyor. Bu çok önemli bir şart arkadaşlar. Ben bunu yapmak için bayağı uğraştım, yapamadım yani. Bu şartı bilmiyordum daha doğrusu. Çünkü bana dediler ki eğitim hakkı var yani. Eğitim hakkıyla her şeyi yapabilirsin dediler. Ama hiçbir şey yaramıyor yani eğitim hakkı. Eğitim hakkı dediği şey memur olurken okuyabilirsin yani. Ama adam sana şunu demez yani. Memur olduğun şehre eğitimini aldırabilirsin. Bunu demez. Ya da eğitimini aldığın yere memur olabilirsin. Bunu da yapamazsınız arkadaşlar. Ondan dolayı ya memur olduğunuz şehirde okumalısınız ya da okuduğunuz şehirde memur olmalısınız. Bu birinci şart, bu çok önemli bir şart arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar, eğer böyle bir imkanınız yoksa, yani bunu yapmayı başaramazsanız ne yapabilirsiniz? Bunu yapmayı başaramazsanız arkadaşlar şunu yaparsınız. Geçiş yapmanız gerekiyor. Yani memur olduğunuz şehre yatay geçiş yapmanız gerekiyor. Yatay geçiş şartlarını sağlamanız gerekiyor bunun içinde. Yatay geçiş şartları ne? Yüksek bir ortalamaya sahip olmanız gerekiyor. Ya da yüksek bir YKS puanına sahip olmanız gerekiyor. Yatay geçiş yapmanız için. Çünkü çoğu insan, çoğu aday ya da çoğu öğrenci diyeyim, bunu yapmaya çalışacak arkadaşlar bu sene, bu senelerde. Çünkü herkes kendi şehrinde okumak istiyor. Yani kendi ailesinin bulunduğu şehirde okumak isteyecektir. Bunun nedeni de şu ekonomik durum arkadaşlar. Kiralar çok pahalı, her şey çok pahalı. Burs imkanları çok az. Yani verdikleri para yetmeyecek arkadaşlar. Verdikleri ya da kredi yetmeyecek, burslar yetmeyecek. Ondan dolayı adaylar, öğrenciler, herkes kendi şehrinde öğrenci olmaya çalışacak. Bunu da nasıl yapacak? Yatay geçişle yapacak. Yatay geçişi sağlamak için yapacak? Ortalamasını yüksek tutacak. Ondan dolayı rakipleriniz çok fazla arkadaşlar. Ortalamanızı yüksek tutmanız gerekiyor. Devamsızlık yapmamanız gerekiyor. Ya da bir diğer şart da özel öğrenci statüsü. Özel öğrenci statüsü de şöyle arkadaşlar. Şimdi siz mesela diyelim ki Adana Çukurova Üniversitesi'nde okuyorsunuz. Diyelim ki Ankara'da memur oldunuz. Şimdi Ankara Üniversitesi'ne geçiş yapıyorsunuz. Ankara Üniversitesi'nde özel öğrenci olarak başvuru yapıyorsunuz. Ama siz Çukurova Üniversitesi'nin öğrencisi oluyorsunuz. Yani mezun olduğunuzda Çukurova Üniversitesi'nin mezunu oluyorsunuz ama Ankara Üniversitesi'nde dersleri görüyorsunuz. Bu şekilde de bir imkan var arkadaşlar. Özel öğrenci statüsü. Onun da bazı şartları var. Onlardan biri şu mesela, dörtlük sistemde 3.0 ortalama olması gerekiyor.
Birinci yarı yılı illaki kendi üniversitende okuman gerekiyor. Yani birinci yarı yılda, ilk yarı yılında özel öğrenci statüsünde üniversiteye geçiş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bir de en fazla iki yarı yıl çalışabiliyorsunuz. Kurul tarafından uzatılabiliyor. Yine dediğim gibi eğer memursanız yine kurula bir dilekçe yazarsınız. İşte ben memurum burada, burada okumam gerekiyor şeklinde bir şey yazarsınız. Dilekçe yazarsınız.
Bu şekilde kabul olur yana. Yani
yüzlük sistemde de 80 olması gerekiyor ortalamanızın ya da taban puanınızın o üniversite ile aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Yani en düşük taban puanıyla puanınız olması gerekiyor üniversiteye başvuru yapmanız için. Dediğim gibi eğer bu şartları sağlamıyorsanız bir dilekçe yazarsınız arkadaşlar kurula. İşte ben burada memur oldum. Hem okuyup hem memur olmak istiyorum şeklinde. İşte ailemin maddi imkanları kısıtlı şeklinde bir dilekçe yazarsınız arkadaşlar. Kendinizi ifade edecek güzel bir şekilde, güzel bir ifade ile kabul olacağını düşünüyorum. Mesela ben bu şartları bilmiyordum o zaman. Hatta burada ben Tarsus'u kazandığımda Adana'ya gittim. Adana Tarsus arası yakın olduğu için zaten Adana'da oturuyordum. Çukurova Üniversitesi'ne gittim. Adam bana dedi ki 3.0 ortalaman olması gerekiyor dedi. Benim öyle bir ortalamam yoktu. Bu yüzden hiç artık başvuru bile yapamadım. Ondan sonra öğrendiğim bir şey vardı. Mesela bunu da size söyleyeyim. Bu da büyük bir sır yani. Bunu da herkes bilmez arkadaşlar. Mesela 3.0 ortalamanız yok. Ne yapacaksınız? Özel öğrenci olarak da gelemezsiniz. Mesela bunu ben düşünmüştüm. Bunun da bir şey var arkadaşlar. Şeye dilekçe yazıyorsunuz heyete. İşte ben burada memur oldum. Hem memur olup hem okulumu devam ettirmek istiyorum şeklinde bir dilekçe yazıyorsunuz. Bu dilekçe %90 ihtimalle de kabul oluyor arkadaşlar. Ve siz özel öğrenci statüsünde okuyabiliyorsunuz. Bu da size güzel bir bilgi olarak kalsın. Bu şekilde arkadaşlar, yani şunu düşünmeyin ya benim eğitim hakkım var. Ben memur olduğum yere işte okuduğum yere memurluğumu aldırırım şeklinde kesinlikle düşünmeyin. Aldıramazsınız arkadaşlar. Zaten kadrolu değilsiniz. Tayin hakkınız da yok. Eş tayini dışında bir tayin hakkınız yok arkadaşlar. Özellikle bu infaz koruma memurluğu gibi, işte mübaşirlik gibi bu yeni alımlardan bahsediyorum. Hepsi sözleşmeli alım. Kadrolu olmadığınız için hiçbir şekilde tayin hakkınız yok. Eş tayini dışında bir hakkınız yok arkadaşlar. Hem memur olmak hem de okumak istiyorsanız vardiyalı çalışabileceğiniz meslekleri seçin arkadaşlar. Diyelim ki öğrencisiniz. Öğrenciyken memur olmak istiyorsanız böyle infaz koruma memurluğu, özel koruma güvenlik görevlisi, hemşirelik, böyle vardiyalı çalışabileceğiniz, yani gece çalışabileceğiniz meslek gruplarını seçmeniz gerekiyor. Niye bunları seçmeniz gerekiyor? Ben size bir örnek vereyim arkadaşlar. Şimdi infaz koruma memurluğunda mesela ben yaptığım için biliyorum ya da hemşirelikte vardiyalı çalışıyorsunuz şu şekilde. Mesela infaz koruma memurluğunun vardiya sistemi şu şekilde. Mesela pazartesi sabah diyelim ki saat 8'de işe gittiniz. Akşam 8'de geliyorsunuz. 12 saat boyunca orada kalıyorsunuz. Diğersi gün gece gidiyorsunuz. Gece 12'de. Sabah 12'de çıkıyorsunuz. Sonraki 48 saatte izinli oluyorsunuz. Yani sonraki 2 gün izinli oluyorsunuz. Bu durumda arkadaşlar sadece pazartesi günü gündüzünüz gidiyor yani. Diğer 3 günde mesela okula gitme imkanı da oluyor. 3 gün gündüz boşsunuz yani. Gece zaten Gidiyorsunuz bir günde. Ondan dolayı bu şekildeki meslekleri seçmeniz gerekiyor. Mesela hemşirelikte de nöbet usulü çalışıyorsunuz. Hemşirelikte mesela sorumlu hemşireye gidersiniz. Dersiniz ki işte ben okuyorum. Beni her zaman gece yazar mısınız? Gece vardiyasına yazar mısınız? Bu şekilde mesela 4'te başlayan şeyler oluyor. 4'te başlayıp sabah 8'de işi bırakırsınız. Bu şekilde gündüzünüz boş olur. Ha, bu gece uyumadığınız için zor olur mu? Evet olur arkadaşlar. Her şeyin bir bedeli var. Hem okuyup hem memur olmak istiyorsanız bu şekilde bu şeylere de katlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi hem okuyup hem memur olmanın şartları bu şekilde. Hiçbir zaman şartları sağlamadan harekete geçmeyin arkadaşlar. Bu şartları düşünün. Bu şartları sağlayıp şeylere başlayın derim. Çünkü sonrası hüsran oluyor ya. Benim gibi istifa etmek zorunda kalıyorsunuz. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yine bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına yazın, ben cevaplarım. İstediğiniz içerikler varsa yorum kısmına yazın. Cevaplandırmaya çalışırım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Son olarak da şunu söyleyeyim. İnfaz koruma memurlarının ya da mübaşirlerin bu son alımında çok sabırsız davranıyoruz. Yani ne zaman açıklanacak, işte şöyle oldu, WhatsApp grupları kurulmuş, birileri aranmış falan. Bu şekilde şeyler oluyor. Çok takılmayın arkadaşlar. Yani dünyanın sonu değil. Kazansanız da kazanmasanız da dünyanın sonu değil. Dediğim gibi farklı şeylere odaklanın. Farklı mesleklere de odaklanabilirsiniz. Yani her şey memur olmak değildir. İyi günler. Allah'a emanet olun.